S M S pazarlama o kadar harika bir şey ki e, siz bir müşteri ürün satmak istiyorsunuz. Öyle bir seçenek verilmiş size. S M S'i gönderdiğiniz anda karşıya ulaşıyor. Yani bu harika bir fırsat ama kendinizi bıktırmamanız lazım. E, S M S'i çok doğru zamanlarda, doğru yerlerde göndermeniz lazım. Ve sadece siz reklam amaçlı, satış amaçlı S M S'i göndermeye kalkarsanız çok kısa bir süre içerisinde zaten engellenmiş e, göndericiler arasında yer alabilirsiniz kişinin telefonunda. Bununla beraber başka şeyleri de göndermek lazım. Müşteriye özel günlerde hal hatır sormak lazım, özel günlerini tebrik etmek lazım. E, müşteriye alışveriş yaptığı zaman, e, sepetinde ürün kaldığı zaman, siparişi sonlandırdığı zaman, ürün kargoya verildiği zaman, sipariş teslim edildiği zaman göndermek lazım. Müşteri e-ticaret sitesinde herhangi bir sorundan dolayı bir şikayette bulunuyorsa, bir mesaj göndermişse cevaben teşekkür S M S'i göndermek lazım. Siz çoğunlukla müşteriyi memnun edecek, onun hoşuna gidecek S M S'ler göndermeyi sağlarsanız o zaman arada reklam amaçlı gönderdiğiniz pazarlama amaçlı S M S'ler de rahatsız edilmeyecek. Bu da sizin e-ticaret sitenizin cirosunu artıracaktır. Doğru kullanıldığı zaman S M S marketing dediğimiz kavram da gerçekten cirolara çok olumlu etkileri olmaktadır.